Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz inşallah. Bu videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea 1.4 2022 model atmosferik motorlu benzinli Urban Plus arabamızın yağ ve su problemi var mı? Eksiltmesi var mı? Herhangi bir kaçak var mı? Bunlara değineceğim. Ondan öncelikle kanalımıza abone olarak, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde birden fazla Fiat Egea, Renault grubu, Fiat grubu arabaların incelemeleri mevcut arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda göz atabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra videoya başlıyoruz arkadaşlar inşallah. Genel olarak ben bir yağ durumundan bahsedeceğim. Videonun ikinci, üçüncü dakikasına tekabül ederken de yağ çubuğunu ve su kontrolünü yapıp videoyu bitireceğiz inşallah arkadaşlar. Kanalın girişinde de videonun özet geçmişini sundum arkadaşlar. Şimdi şöyle <clears throat> ben bu araba daha öncesinde 2000 1.3, 1.4, 1.6 motor seçeneklerinde arabalarını kullandım. 1.4 faal motorlu arabada şöyle problemler olabiliyor. Arabanın motoru bir tık arabaya küçük olduğu için özellikle Urban ve Lounge araba gruplarında 1.4 motorlu arabayı zorladığınız zaman arabanın ağırlığıyla da doğru orantılı bir denklem arkadaşlar bu. Arabanın motorunu ağırlıkta zorlandığı için zorladığınız zaman ve yüksek devirlerde kullandığınız zaman, yüksek hızlarda arabada bir motor sıcaklığıyla alakalı yağ uçması meydana geliyor veya yakması denilebilen tavizlerle bunlar meydana geliyor arkadaşlar. Bu gibi kullanımlarda dikkat etmeniz gereken şey, bu araba şehir içi kullanım için üretilmiş, fiyat performans ve aile aracı olarak üretilmiş bir araba olduğu için arabayı çok fazla zorlamadan verdiğiniz parayı ve arabanın piyasasında göz önünde bulundurarak arabayı çok da hırpalamadan sürmeniz ve yağ yakma durumunda bunu göz önünde bulundurarak motoruyla doğru orantılı bir şekilde yorumlarınızı yapmanız var arkadaşlar. İnşallah açıklayıcı bir söylemim olmuştur. Hani genelde arkadaşlar az para vereyim, çok hızlı kaçsın, problemi olmasın diyor. Zaten arkadaşlar 1.4 faal motorlu bir arabada gerçekten yani Fiat Egea 1.4 motorlu arabasında fiyat performansı gerçekten yakalamış. Hem kasa hem gidiş hem de bize sunmuş olduğu özellikler bakımından diğer araçları gerçekten iyi, yani fiyat açısından değil, içerik açısından değil. Kasası da yani geniş balina kasa diye tabir edilebilen bir kasası mevcut. Fiorino hakkında detaylı bilgim yok arkadaşlar. Fakat motor seçeneklerinde benzerliği var mı kullanmadım bilmiyorum. Birkaç arkadaş sormuş ama söylersem yalan olur. Fiorino kullanan arkadaşlar varsa da inşallah bir göz gezdirsinler o kısımları. Şimdi arabanın su yakma kısmına değineceğim arkadaşlar. Su yakması var mı? Bu arabanın bulunduğu kısım Garaj arkadaşlar kapalı bir garaj. Hiçbir yerden ne ışık alıyor ne hava alıyor. Her tarafı kapalı. Sadece kapı altından belki bir hava alırsa alır. Onun haricinde ben günlük gelip bir yarım saat havalandırıp burayı giderim arkadaşlar. Durum genel hat itibariyle bu şekilde. Şu merak ettim şu. Dikkatli bakmamıştım oraya. Neyse. Arkadaşlar arabamızın motor suyu burada. Bu motor suyu oluyor. Zaten üzerinde de bir işaret mevcut görürseniz. Maksimum ve minimum değerleri aralıklarını görebilirsiniz arkadaşlar burada. Araba hafif eğimli bir ortamda olduğu için araba orta kısımda kalmış su. Eğimden dolayı arkadaşlar maksimuma yakın bir değeri mevcut bu arabanın. Yani bu arabada 1.4 Fire arabamızda herhangi bir su eksiltme bir problemi mevcut değil arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz bakımlarda yapmış olduğumuz yağ su kontrolü de arkadaşlar genel olarak Fiat Egea İzmir yetkili servisinin yapmış olduğu bir bakımdır. İsim vermeyeceğim. Fiat Egea İzmir'deki yetkili servis bakımını yaptı arkadaşlar. Bunu bilin yeterli inşallah. Onun haricinde arabanın yağ problemi var mı bir ona bakacağız. Videoyu kapatmayacağım fakat tek başıma videoyu çektiğim için gösterimde bulunamıyorum. Bu yüzden telefonu koyacağım. Şöyle kusura bakmayın. Hemen çekeceğim arkadaşlar. Şu an çubuğu çektim. <coughs> Sildim arkadaşlar güzel bir bezle. Sonra geri yerine koyuyorum şu an. Koydum. 2-3 saniye veya 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Bekleme sebebimiz yağ alsın diye. Hızlı çekerseniz tam olarak verim alamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çektikten sonra önce ben bakıyorum, yaktıysa göstermiyorum. Evet. Yaktıysa göstermiyorum dedim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Şimdi oturtturdum burada. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar arabamızın yağ durumu bu şekilde. Şimdi şöyle bu arabanın en alt kısım şu kısım minimum değeri, bu kısımda maksimum değeridir. Arabanız şunu da söyleyeyim, bu arabadaki yağ problemi kesinlikle yok. Nasıl yok? Çok fazla seviyede alakalı bir durum fakat seviye haricinde de bakmanız gereken birkaç püf nokta mevcut arkadaşlar burada. Seviye harici bakmanız gereken şey yağın rengidir arkadaşlar. Bakın bu yağın rengi, arabanızı çekin bakın. Dizellerde ama garanti siyahtır bu. <clears throat> Bahsetmiş olduğum olay benzinli araçlar için geçerli. Dizel araçlar için de ufak kullanımlardan sonra hızlı bir şekilde araba yağ yakar, yağ yakar değil de yağ şöyle yakar, rengini yakar. Yanlış telaffuz ettim. Yani rengini yakardan kalsın. Rengi arkadaşlar şey olur. Bu arada eğimli olduğu için biraz yağ aşağı kaymış. Bu şekilde değil, biraz daha alta, orta kısımlara doğru. Arkadaşlar çubuğu yerine koyuyorum. Çubuğu Koyarken de göstereyim sizlere. Bu arabada herhangi bir yağ yakma problemi yok. Şimdi şuna değineyim ben. Bazı arkadaşlar diyor ki benim arabamda Fiat Egea yağ yakma problemi mevcut. Arkadaşlar arabayı çok stresli, agresif, hızlı kullanmayın. Bu arabayı satan arkadaşların, üretimcilerin sizden beklentisi şu yönde: fiyat performans, aile aracı kullanmak veya şehir içi kullanımı için tasarlanmış bir araba. Hani arabayı çok fazla sıcak, hararetli, zorlu bir şekilde kullanırsanız bu arabada herhangi bir yağ soğutucu merkezi sistemi de yok. Olmadığı için de yağ soğutucusu arkadaşlar arabada böyle durumlar meydana gelebiliyor. Bunu söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar inşallah. Videomuz bu şekilde. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olarak, beğenerek videomuzu yorumlar kısmına belirterek sormak istediğiniz sorularınızı bizlere destek olabilirsiniz inşallah. Ben videonun devamında videoyu tamamlamak için ufak tefek bilgilendirmeler yapacağım. Genel hat itibariyle bilgilendirici kısımlarımız bu kadardı. Şimdi arkadaşlar arabamız 2022 1.4 Fire Urban Plus dedik. Bu araba beni memnun etti mi bundan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, ben arabadan genel hat itibarıyla memnunum. Herhangi bir sıkıntı, problem, ne bileyim kronik bir arıza çok şükür, Allah'a şükür inşallah da olmaz. Yaşamadım. Araba takribi olarak 2 senedir bende. 2019 senesinde Fiat Egea ile tanıştım arkadaşlar. 2019'da bir 1.3 dizel Fiat Egea Easy boş paket almıştım. Sonrasında da devam ettim. 2022'de aldım. 2023'te 1.6 Launch paketini aldım arkadaşlar. Bu şekilde süre gelen dizi genelimde Fiat Egea, hem fiyat hem de görsel ve gidiş açısından beni memnun ediyor, tatmin ediyor. Bagaj seçeneği açısından da biz kalabalık aileyiz bir arkadaşlar. Benim aile biraz kalabalık. Bu yüzden de bana bagajı da önemliydi. 520 litre sedan araçları içerisinde en büyük bagaj kapasitesine sahip bir araba olduğu için de ben bu arabayı tercih edip kullandım. 1.3'ten de memnunum, 1.4'ten de 1.6'dan da. Sadece 1.3'teki problem arkadaşlar, 1.3'lerde kesinlikle kötülemek değil. Bu benim şahsi kendi fikrim. Bunu da belirteyim. Sadece biraz dizel olduğu için 1.3 arkadaşlar biraz sesli çalışıyor. Katır kütür diye bir çalışması mevcut. Fakat 2022'den 2020'den sonra bu düzeltildi mi bilemiyorum. Çünkü 1.3 benim kullandığım araba 2019-2020 idi. 2022 20 sonrasında da Fiat Egea 1.4 Fire arabasında yağ yakma problemini çözdü arkadaşlar.
Yani 2022 benim araba, herhangi bir problem ben görmedim. Yaşamadım da yağ ile alakalı. Yani sorun varsa arkadaşlar yapacak da bir şey yok. Arabanın performansını bilerek ona göre kullanacaksınız. Arabanın limitlerini, sınır maksimum limitlerini bilerek kullanırsanız eğer arabada herhangi bir problem yaşamazsınız. Bunu da belirteyim inşallah. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın inşallah.